Burası Sivas. Anadolu'nun tam kalbinde yer alan, tarihi 7500 yıl önceye uzanan kültür, tarih, bilim ve ticaret merkezlerinden biri. Sadece bugünün değil, Selçuklu Devleti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun gözde yerleşim yerlerinden, Cumhuriyet'in temelinin atıldığı, geçmiş ve geleceği aynı anda yaşatan bir şehir. Selçukluların dönemin en büyük tıp ve kültür merkezlerini kurduğu Osmanlı'nın eyalet merkezi Sivas, bugün Türkiye'nin yeniden parlayan yıldızı. Doğu, Güneydoğu, Batı ve Akdeniz arasında bir bağlantı noktasında bulunan Sivas, Anadolu'nun ortasında dünyanın her yerinden kolaylıkla ulaşılabilecek bir konumda. Döneminin en büyük tıp merkezi olan Çifte Minareli Şifahiye Medresesi, bir başka tıp merkezi olan Buruciye Medresesi, Çinilerin güzelliğiyle baş döndüren Gök Medrese, Kale Camii ve Taşhan Çarşısı, Sivas'ın en önemli tarihi miraslarından sadece birkaçı. Sırtında yüzlerce yılın izlerini taşıyan Eğri Köprü, Kesik Köprü ve Yıldız Köprüsü de hala sapasağlam ayakta. UNESCO'nun Türkiye'den Dünya Mirası listesine aldığı tek yapı olan Divriği Ulu Camii ise taş oymacılığının dünyadaki en güzel örneklerinden biri. Tarihi miraslara yaratılış harikalarının eşlik ettiği Sivas'ta doğal güzellikler insanı büyüleyen cinsten. Yeşilin her tonuna şahit olacağınız Koyulhisar Eğri Çimen Yaylası, huzur dolu sesi ve görüntüsüyle Sızır Şelalesi, yeşille mavinin buluştuğu Gürün Gökpınar, Sivas'ın doğaseverlere sunduğu en özel noktalarından. Burası Bilici Termal. Sakinlerine şifa dağıtan Sivas'ın sıcak Çermik bölgesinde sizi ve sevdiklerinizi sağlığınıza sağlık katmak için bekliyor. Ailenize, sağlığınıza ve geleceğinize yapacağınız en akıllı yatırım burada başlıyor. Size ömür boyu sürecek, nesilden nesile miras bırakılacak bir tatili yaşama ve kalıcı yatırım yapma imkanını sunan Bilici Termal'de aradığınız şifayı bulacaksınız. Bileşimindeki mineraller sayesinde sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en önemli kaplıca merkezlerinden biri olan sıcak Çermik Kaplıca bölgesinde her damlayla şifa bulacak, romatizmal hastalıklardan bel ve boyun fıtıklarına, disk rahatsızlıklarından safra kesesi, böbrek ve idrar yolu rahatsızlıklarına, ortopedik şikayetlerden kadın hastalıklarına, mide ve bağırsak problemlerinden saç dökülmesine, cilt rahatsızlıklarından uykusuzluk, yorgunluk ve asabiyete kadar birçok şikayetinizi geride bırakıp stresten arınacaksınız.
Tedavi edici özelliğiyle her yıl dünyanın birçok yerinden hastayı misafir eden sıcak Çermik Kaplıca bölgesinde Türkiye'nin ilk ekolojik jeotermal devremülk tatil köyü Bilici Termal'le kalıcı bir eve, sizden torunlarınıza kalacak bir miras edinme ayrıcalığına sahip olacaksınız. Senede ister 7, ister 10, ister 15 gün 1+1, 2+1 ve 3+1 daireleriyle her aileye hitap eden seçenekler sayesinde sizin için en uygun tatili tercih edebileceksiniz. Vücudunuzu, zihninizi ve ruhunuzu dinlendireceğiniz havuzlarda 48 derece doğal sıcaklığa sahip sularla buluşup kür odalarında, Türk hamamı ve saunalarda sağlığınıza sağlık katacaksınız. Dünyanın en yaygın, en güvenilir ve en geçerli yeşil bina sertifikası LEED'e aday Bilici Termal, mimarisiyle doğal güzellikleri ayaklarınızın altına serecek. Geniş kanyon ve gezinti alanlarının güzelliğine, seyir teraslarında geçireceğiniz keyifli zamanlar eşlik edecek. Bilici Termal'de ihtiyaçlarınıza dair tüm detaylar düşünüldü. Marketten kapalı otoparka, çocuk oyun kulübünden alışveriş merkezine dek her şey elinizin altında. Sivas ve Anadolu mutfağının en özel tatlarına sahip restoran ve kafelerde yemek kültürünü yakından tanıyıp damağınıza layık tatlarla buluşacaksınız. Tenis kortu, fitness salonları, mini golf alanı ve futbol sahalarıyla her zaman aktif, her zaman zinde olacaksınız. Bir mevsim değil tüm yıl yaşanacak bir tatil anlayışına sahip Bilici Termal, bay ve bayanlara özel ayrı kapalı havuzları ve birlikte vakit geçirebileceğiniz kafeteryadan açık hava sinemasına dek uzanan kullanım alanlarıyla her şeyi bünyesinde taşıyan eksiksiz bir tatil kompleksi. Burası Yıldız Dağı. Bilici Termal'in sadece 10 dakika uzağında bulunan Yıldız Dağı, Türkiye'de kış mevsimlerinin aranan kayak merkezi. Yaz mevsimlerinin ekstrem ve doğa sporları için vazgeçilmez adresi. Bilici Termal'de bir devre mülk almak, Yıldız Dağı'na her an yakın olmak, doyasıya spor yapıp kayaktan snowboard'a dek kış sporlarının keyfini çıkardıktan sonra günü jeotermal suların sıcaklığında gevşeyerek, şifa bularak tamamlamak ve vücudunuza sağlık katmak demek. Bilici Termal'de bir devre mülk almak, sadece Yıldız Dağı ve Sivas merkezine yakın olmak değil, dünyanın hemen her bölgesine hızlı ulaşım sağlamak demek. Sivas kent merkezine 13, havaalanına 15, Yıldız Dağı Kayak Merkezi'ne 10 ve 2018 yılında hizmete girecek hızlı trene sadece 8 dakikalık mesafede bulunan Bilici Termal'le Türkiye ve dünya size çok daha yakın. Kendini sevenlerin ve tatil yapmayı çok iyi bilenlerin, kendini tatilde bile evde hissetmek isteyenlerin, sadece tatil değil, akıllı bir yatırım yapmayı arzu edenlerin tercihi Bilici Termal.
Siz de nesiller boyu bitmeyecek eğlenme, dinlenme, spor, sağlık ve şifa dolu bir tatili hak ediyorsunuz. Bugününüz, yarınınız ve geleceğiniz hiç bıkmayacağınız bir tatil için Bilici Termal.